Enerji Hattı'nda ikinci bölümde konuğumuz Burak Günay, Win Solar kurucu ortağı. Hoş geldiniz Burak Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Duyabiliyor musunuz sesimi?
Duyuyorum, benim sesim geliyor mu acaba?
Evet, şimdi daha iyi geliyor.
Merhabalar, hoş bulduk Sevda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, biz de size iyi yayınlar dileyelim. Şimdi tabii enerji en önemli başlıklardan bir tanesi. Enerjiyle birlikte biz tabii sürdürülebilir enerji kaynaklarını konuşuyoruz. Çünkü bu gelecekte daha da önemli bir hale gelecek. Çünkü kaynaklar tükeniyor. Ülkemize baktığımız zaman coğrafi koşullarımızı, konumumuzu da değerlendirdiğimiz zaman aslında bu konuda şanslı olduğumuzu biliyoruz. Belki siz biraz daha detaylandıracaksınız bunu. Az önceki konuğumuzla enerjinin depolanması konusunu işledik. Çok önemli. Ama bu enerjiyi tabii kaynağından nasıl sağlayacağız? Güneş enerji santrallerinin Türkiye'de kurulu güce katkısı 2024'te ivmelendi. Santral teknolojileri nasıl gelişti bu tarafta? Bunu bir sizden dinleyelim, sonra sohbetimize devam edeceğiz.
Tabii. Bir önceki yayınınızı da takip ettim. Kamil Çağatay Hoca hakikaten biraz daha teknik verilere de odaklanarak çok açıklayıcı bilgilerde bulundu. Ben biraz daha konuya bir makro bakış açısıyla başlamak istiyorum. Sonrasında 2023-2024'e doğru tekrar geliriz. Sevda Hanım, aslında bugün yaşadığımız süreç, dünya belki de ilk defa Paris İklim Anlaşması ile birlikte bir araya geldi ve dünyamızın karşı karşıya kaldığı bir sorun konusunda ortak bir çözüm içinde bir mutabakat sağlamış oldu. Bu da nedir? Ülkeler kendi hedefleri doğrultusunda, kendi taahhütleri ile birlikte belirli yıllar aralığında karbon nötr, net zero dediğimiz karbon sıfıra gitme yolunda hedeflerini belirlediler. Biz de bu ülkelerden biriyiz. 2053 itibariyle biz de karbon sıfır bir ülke olmayı hedefliyoruz. Bütün bu hedefin amacı nedir? Bu çalışmaların, bugünkü gündemin, bu yeşil dönüşüm dediğimiz konunun aslında temelinde ne yatıyor? Gelecek nesillere, çocuklarımıza, torunlarımıza daha yaşanabilir, daha sağlıklı, daha çevreci bir dünya bırakabilmek. Bunun için Türkiye'de kendi planlarını kurgulamış ve hayata geçirmeye başlamış durumda.
Açıkladığımız ulusal plana göre 2035 itibariyle 53 gigawatt sadece güneşte büyümeyi hedefliyoruz örneğin. 2053 itibariyle az önce de belirttiğim gibi nötr sıfır olmayı hedefliyoruz. Bütün bu hedefleri de gerçekleştirebilecek aslında Avrupa ile kıyasladığımızda da ciddi avantajı olan ülkelerden biriyiz. Hem rüzgarda hem güneşte çok önemli bir potansiyele sahibiz. Bugünkü bulunduğumuz nokta itibariyle Avrupa'da 5. dünyada 12. sıradayız. Ama bu yeterli mi? Tabii ki değil. Fakat güneş özelinde konuştuğumuzda İspanya'dan sonra örneğin en verimli güneşlenme potansiyeline sahip ülkeyiz. Bizde de güneş hikayesi 2012'de başladı. 2017 itibariyle önemli bir ivme kazandı. 2024'e geldiğimizde de belirli bir seviyede büyümesini devam ettirerek 12.000 megawatt mertebelerine ulaşmış durumdayız. Ama dediğim gibi açıkladığımız Enerji Bakanlığı'nın açıkladığı ulusal planımızda sadece 2035 yılında yaklaşık 54 gigawatt olmayı, 54 bin megawatt'a ulaşmayı hedefliyoruz. Bunun için de tabii daha kat edilecek çok yol var. Fakat Türkiye yenilenebilir enerji tarafında hem rüzgarda hem güneşte belirli olgunluğa artık sahip olmaya başladı. Daha ayağı yere basan adımlarla sektörümüz büyümeye devam ediyor. Bunun içerisinde Win Solar ne yapıyor? Win Solar biraz daha güneş odaklı, anahtar teslim çözümler sunan, bununla birlikte yine güneşe bütünleşik farklı teknolojileri de yakından takip eden, temiz enerji tarafında mühendis kasları güçlü hizmetler sunan bir şirket. Az önce yine Kamil Çağatay hocamızın başkanı olduğu Enerji Depolama Derneği'nin de kurucu üyelerinden biri. Depolamanın geleceği konusu itibariyle, aslında önemi itibariyle yenilenebilir enerjinin depolamasız büyüyemeyeceğini düşünüyoruz. Bu tarafta da hem dernek bazında işte kamuyu bilgilendirme, ilgili yatırımcılara doğru yatırım fizibiliteleri sunabilme ve çözümler sunabilme kapsamında da önemli çalışmalar yapıyoruz. Türkiye özelinde de yine 2024'e geldiğimiz durumda sektörümüz büyümeye devam ediyor. Fakat bunu yaparken tabii ki yaşadığı zorluklar ve aşması gereken engeller olduğu da aşikar. Fakat az önce de belirttiğim gibi belirli bir olgunluğa ulaşmış durumda ve artık hakikaten Türkiye'de de bir yenilenebilir enerji bilinci toplumumuzda da sadece sanayici değil, yatırımcı değil, toplumun her kesiminde de bu bilinç oluşmaya başlamış durumda.
Evet. Peki tabii az önceki konuğumuz da yine Kamil Bey de bahsetti, siz de öneminden bahsettiniz. Bu enerji depolamada sunulan teknolojilerin verimliliğe etkisine bakarsak bu depolama alanında teknolojilerin neresindeyiz dünyaya göre? Bu konuda yatırımlar ne yönde? Geleceğiyle ilgili buradaki teknolojiler yeterli mi Türkiye için? Neler söylersiniz burası için?
Şöyle, aslında yeşil dönüşüm dediğimiz bugün içinden geçtiğimiz bu sürecin en etkili iki gücü güneş ve rüzgar yenilenebilir enerjide. Ve bunlar da ne yazık ki 24 saat emre amade çalışabilen, düzenli elektrik üretebilen sistemler değil. İşte güneşe baktığınızda akşam bir üretim yapmanız mümkün değil. Gün içerisinde ufak bir bulut oluşsa bile sizin üretiminizi önemli derecede etkileyecek bir sistemden bahsediyoruz. Rüzgarda yine rüzgar estiğinde oldukça verimli, esmediğinde ki günlerce rüzgarın esmediği günleri yaşıyoruz. Santrallerin neredeyse üretim yapmadığı günleri geçirebiliyor rüzgar yatırımcıları. Dolayısıyla burada depolamanın önemi ortaya çıkıyor aslında. Hem arz güvenliği açısından hem de düzenli bir enerji tedariği yapabilmek, sisteme enerji verebilmek açısından depolama teknolojilerinin bu yenilenebilir enerji üreten santrallere entegre bir şekilde çalışması, hayata geçmesini bekliyoruz. Bununla ilgili de kamu yaklaşık 15.000 megawatt bir ön lisanslama tahsisi yaptı ilgili yatırımcılara, başvuranlara. Bunların da 5 yıl içerisinde hayata geçmesini bekliyoruz. Bunlar hayata geçmeye başladıkça daha ayağı yere basan bir şebeke sistemi. Bu ne demek? Daha öngörülebilir, daha sürdürülebilir. Hangi sürede ne kadar sisteme enerji verebileceğinizi daha doğru hesaplayabildiğiniz, tahmin edebildiğiniz, dolayısıyla arz güvenliğini de belirli oranda sağlayabildiğiniz ve temiz enerjiye bağlı üretim yapabildiğiniz bir sisteme geçmeniz mümkün olacak. Bu açıdan depolamanın önemi yenilenebilir enerjinin büyümesi hikayesinde çok stratejik bir konumda. Depolama teknolojileri de her gün gelişmeye devam ediyor. Türkiye'de bu teknolojiyi üreten yatırımcıları görüyoruz, artmaya başladığını da görüyoruz. Dolayısıyla bunlar ülkemiz için aslında son derece sevindirici haberler. Çünkü teknolojik nitelikli ürünleri kendi ülkemizde üretebiliyor olmak ve bunun ileride ihracatını yapabilmek hakikaten ülke için son derece faydalı olacak. Rüzgar da keza yine önemli derecede yan sanayi gelişmiş durumda. Dünyanın her yerine rüzgar türbününden kanatlarına kadar ihracatını yapan bir sanayiye sahibiz. Güneş de yine aynı şekilde ülkemizden çıkmış Türk bayrağını yurt dışında dalgalandıran Türk yatırımcılar var, panel üreticileri var. Bunları gördükçe de gururlanıyoruz. Depolama da yine bu şekilde ülkemizde gelişmeye devam edecek. Tabii biraz daha yeni bir konu ama önemi dediğim gibi tartışılmaz bir öneme sahip aslında. Bu 5 yıllık süre zarfında da bu 15 bin megawattın yavaş yavaş hayata geçmesini, sisteme entegre olmasını bekliyoruz. Bununla birlikte de yenilenebilir enerji yatırımlarının daha da artacağını ümit ediyoruz.
Peki güneş enerjisi sistemleri, aslında bu sürdürülebilir rüzgar enerjisi, GES'ler, RES'lere baktığımız zaman tabii planlanması, programlanması ve yatırımları büyük montanlı işler. Güneş enerjisi santrallerine baktığımızda buradaki yatırımlarda finansman desteklerini konuşalım aslında. Hem banka tarafında hem kamu tarafında buradaki destekler, teşvikler neler? Siz üreticilerin, sanayicilerin bu noktada beklentisine nasıl geliştirilebilir? Daha çok çünkü geleceğin sektörü diye bahsediyoruz. Çok kıymetli bilgiler de verdiniz. Bu taraftaki teşvikleri, destekleri bir konuşabilir miyiz sizinle?
Olur tabii ki. Rüzgar ve güneş montanlı yatırımlar diye bahsettiniz. Güneşi biraz daha ben aslında temiz enerji içerisindeki en demokratik yatırım ya da sektör olarak değerlendiriyorum. Çünkü rüzgara kıyasla güneşin kurulumu daha kolay, yatırım maliyetleri daha uygun. Ne kadar bir güce ihtiyacınız varsa o kadarını kurabilecek durumdasınız. Örneğin işte çatılara, bireyselde meskenlerde çok küçük santraller kurarken büyük sanayiciler için bazen arazide, bazen yine çatılarda megawattlar mertebesinde büyük santrallerde inşa edebiliyorsunuz. Dolayısıyla güneşin Rüzgara kıyasla böyle bir avantajı var. Hem maliyet konusunda hem de santralin kurulumu aşamasındaki süreç itibariyle çok daha kolay ve hızlı sisteme entegre edebildiğiniz santraller bunlar. Türkiye'de tabii 2023 ve 2024 bugüne baktığımızda sektörün en önemli problemi aslında finansmana erişim. Bu noktada ne yazık ki yatırımcıları bir adım geri attıran, bir kez daha düşünmeye iten konu şu an için finansmana erişim. Bunun da bu sene sonu itibariyle, önümüzdeki sene başı itibariyle biraz daha olumlu noktalara geleceğini ümit ediyoruz. Bu şekilde de görüşler var. Bunları da yakından takip ediyoruz. Ama bunun yanında devlet tabii ki temiz enerji yatırımlarına sizin lisanssız öz tüketime dayalı dediğimiz kendi tüketiminiz için kuracağınız bir santralde önemli teşvikleri var. Yatırım teşvik belgesi kapsamında yaptığınız yatırımın %30'unu, minimumda %30'unu o yıl ilgili şirketin, ilgili yatırımcının ödeyeceği kurumlar vergisinden direkt düşmesi mümkün. Ve tüm yatırımı da KDV istisnasıyla birlikte gerçekleştirmesi mümkün. Dolayısıyla bu önemli bir destek. Bizim gördüğümüzde bütün yatırımcıların bugüne kadar bundan yararlandığı, faydalandığı yönünde. Hemen buna ek olarak çok yakın bir geçmişte yine KOSGEB önemli bir destek açıkladı.
Evet.
Yine kendi tüketimleri için Türkiye'deki KOBİ'lere, aslında işletmecilere destek olmak için bir paket açıkladılar. Burada da yaklaşık yatırımın %60'ına kadar önemli bir destek almanız mümkün. Dolayısıyla finansmana erişim zor ama destekler de bir yandan devam ediyor. Finansman konusu da bir noktaya geldiğinde herhalde çok daha hızlı büyüyeceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Burak Bey, aktardıklarınız için, sektöre dair kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle. Burak Günay bizlerle birlikteydi. Win Solar kurucu ortağı. Enerji hattında kıymetli bilgiler aldık. Sürdürülebilir enerji tarafı ile ilgili, güneş enerjisi tarafı ile ilgili. Böylelikle enerji hattının sonuna geldik. Mutlu bir gün diliyorum.